Bir pasta lütfen.
Dikkat dikkat. Pasta fabrikasına izinsiz giriş yapılmıştır. Dikkat dikkat. Pasta fabrikasına izinsiz giriş yapılmıştır. Gecenin bu saatinde pasta fabrikasına izinsiz giren kişi de kim böyle? Hey sen dur! Gel buraya! Dur!
Yazıyor, yazıyor. Dün gece Bosfori'de olanları yazıyor. Pasta fabrikasından manava her şeyin bozulduğu ve dağıldığı yazıyor. Yetkililer hala sebebini bulmaya çalışıyor.
Hmm. Henüz hiçbir hazırlık yapılmamış. Demek bana sürpriz yapacaksınız.
Oy.
<laughs> Sürprizlere bayılırım. Bugün benim doğum günüm. Bugün çok eğleneceğim ve pastadan en çok ben yiyeceğim.
Çupa, üzgünüm ama hiç pastamız yok.
Hı hı.
<laughs> Hiç pastasız doğum günü olur mu? Demek bana çok farklı bir sürpriz hazırlıyorsunuz.
Ay, Çupa, aslında çok güzel bir sürprizimiz olacaktı. Ama Bosfori'de gece çok ilginç şeyler olmuş.
Hı? Tamam tamam. Bunlar da sürprizin bir parçası, anladım. Neyse biraz daha bekleyebilirim. <laughs> Bugün benim doğum günüm.
Çupa haklı. Bugün onun doğum günü. Ne yapıp etmeli ve ona sürprizini hazırlamalıyız.
Oy, ama nasıl da Biba yok ortalarda.
Biba nerede acaba?
Ha?
Ne kadar çok uyumuşum böyle. Neredeyim ben böyle? Ne işim var benim burada?
Hı? Hı? Kaçmaya çalışıyor. Tutun!
Olamaz. Ben nasıl geldim buraya? Yok yok, bu kesin bir rüya olmalı. Rüya! İmdat! Biri bana yardım etsin!
Çiçekler açmış başka başka, bambaşka bugün. Dalgalarda bir neşe, sevinç içinde herkes bugün. Çiçekler açmış başka Bambaşka bugün. Dalgalarda bir neşe, sevinç içinde herkes bugün. Çünkü bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun Çupa, kutlu olsun doğum günün. Çünkü bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun Çupa, kutlu olsun bugünün. Her günün dünden güzel olsun Çupa. Hep mutlu, hep neşeli, yaşa sen yaşa Çupa. Her günün dünden güzel olsun Çupa. Hep mutlu, hep neşeli, yaşa sen yaşa Çupa.
Buldum, buldum. Biba'ya ne olduğunu buldum.
Ne olmuş da?
Bosfori kameralarına bakın.
Aa, ama bu Biba, bizim Biba.
Oy. Ne yapıyor böyle de?
Neden böyle bir şey yapıyor ki?
Çünkü uyuyor.
Oy.
Uyuyor mu?
Sanırım Biba bir uyur gezer.
Nasıl olur?
Ha?
Biba'nın uyur gezer olduğunu bilmiyordum.
Aa, ben de.
Biba'yı en son Bosfori açıklarında bir akıntıya girerken yakaladım. Bakın işte burada. Bir daha da hiçbir kamerada göremedim.
Hadi peşinden gidip onu bulalım.
Ama akıntının nereye gittiğini bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ha?
Nereye de?
Çiçek diyarına.
<laughs> Bence Biba Çiçek Diyarı'nda bana özel bir sürpriz hazırlıyor.
Hiç sanmıyorum Çupa. Bir an önce oraya gidip Biba'yı kurtarmalıyız.
Hmm.
Yavru balık Biba. Gecenin bir yarısı çiçek diyarına izinsiz gelmekle suçlanıyorsun. Yaptıkların bununla da kalmamış, diyarımızın kıymetli çiçeklerini fazlasıyla rahatsız etmişsin.
Olmadı.
Oh, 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 oh,
Cezanı açıklamadan önce kendini savunmak ister misin?
şey...
Savunman bittiyse artık cezanı açıklayabilirim.
Ama,
Konuş Biba, biz geldik. Hadi anlat olanları.
ama hiçbir şey hatırlamıyorum ki.
Çünkü uyur gezerdin Biba.
Demek uykumda geldim buraya.
Çiçek diyarında kaybedecek vaktimiz yok. Savunma süresi dolmuştur.
Savunmayı dinlemeden kararı veremezsiniz.
Hmm, demek öyle. Peki madem, dinliyorum.
Hadi Biba anlat.
Şey, sevgili yargıç, ben yatağıma girmiş uyuyordum. Uyandığımda çok özel bir gün olacaktı. Arkadaşım Çupa'nın doğum günü için sürpriz hazırlayacaktım. Pasta fabrikasına özel bir sipariş vermiştim. Büyük yosun pufu pastası.
Biba!
Ama bir sorunum vardı. Ona doğum günü hediyesi almamıştım. Ne alacağımı bilmiyordum çünkü.
Bana söyleseydin ya Biba, ben sana yardımcı olurdum bu konuda.
Bu yüzden mi diyarımıza geldin ve buraları alt üst ettin? Arkadaşına hediye mi aradın buralarda? Burayı hediye dükkanı mı sandın?
Ee, şey ben çok haklısınız ama ben buraya geldiğimi bile hatırlamıyorum. Çünkü ben uyur gezerim. Çok çok küçükken bir kere daha olmuştu. Dün gece yine olmuş. Ben gerçekten çok üzgünüm. Özür dilerim.
Savunma bitmiştir. Kararı açıklıyorum. Uyur gezer Biba istemeden de olsa diyarımıza zarar vermiştir. Bunun bedeli de yasalarımıza göre tam üç saat boyunca yavru çiçeklerimize bakıcılık yapmaktır.
Bu harika. <laughs> Biba, doğum günümü kaçırmayacaksın. Üç saat sonra birlikte güzel bir kutlama yapacağız.
Ee, bilmiyorum Çupa. Daha önce hiç çiçek bakıcılığı yapmamıştım.
Yapma Biba. Ne kadar zor olabilir ki? Hem merak etme, ben sana yardım ederim.
Bu hiç hoş değil. Bırak beni, bırak.
Seni haylaz çiçek. Bırak Biba'yı, bırak. Ay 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 ay. Oh,
Hadi Çupa, bir an önce inelim buradan.
Çiçek uslu bir çiçeğe benziyor Biba.
Hiç sanmıyorum Çupa.
Ay ay ay.
Oy, çok zormuş çiçek bakıcılığı da.
Biba'nın süresi dolsa bile çıkamaz buradan. Bu haylaz çiçekler onu bırakmaz.
Ne yapacağız peki?
Biba ile Çupa'yı oradan kurtarmalıyız.
Benim bir fikrim var.
Üç saat doldu mu Biba?
Çoktan doldu Çupa.
Ne duruyoruz, hemen gidelim buradan. Ne oldu cici çiçek? Oy, ne diyormuş bu minik çiçek? Biraz da onunla oynamamızı istiyor galiba. Ama tatlı çiçek, bizim süremiz doldu. Artık gitmemiz gerek. Ha? Ay, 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 ay. Aa, bırak bizi, bırak. Ay, bırak. Ay, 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 ay.
Oo, yavru çiçekler. Büyük top turnuvasına kimler katılmak istiyor?
Ben, ben, ben.
Topu yakalayan turnuvanın kazananı olur.
Biba, Çupa, hadi buradan çıkalım.
Bir an önce gidelim buradan.
Nereye gidiyorsunuz böyle?
Şey, ben görevimi tamamladım. Üç saat boyunca çiçeklere baktım.
Biliyorum. Aferin sana Biba. Çiçek diyarı halkı olarak arkadaşın Çupa için bir hediyemiz olacak.
Pasta!
Çok teşekkür ederim.
Çok tatlısınız.
İsterseniz hep birlikte doğum günü kutlaması yapabiliriz.
Hmm, yok, bizim Bosfor'a dönmemiz gerekiyor. Sürpriz kutlama için Çupa'yı bekliyorlar. Yine de teşekkür ederiz.
Oo, biliyordum, biliyordum. Bana sürpriz bir kutlama hazırladığınızı biliyordum. <laughs> Hey çiçek diyarı, doğum günüme sizler de davetlisiniz.
Harika, geliyoruz.
Evet, hep birlikte.
İyi ki doğdun Çupa. İyi ki doğdun Çupa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Çupa.
Bu senin için Çupa.
Demek sonunda bana ne alacağını buldun.
Evet Çupa.
Bir, bir kask.
Hemen tak Çupa. Bu kadar maceraya kasksız dayanamayız.
Ay ay ay. Oo, haklısın Biba.
Hey! Ah! Simit! Bir simit de bana ver. Hadi. Ah! Simit! Bu da gitti. Ah! Karnım çok aç. Bu böyle olmayacak. Badana gemisi! Ah! Yak! Yak! Çocuk, hadi o simidi bana ver.
Arabamı vermem. O benim en sevdiğim oyuncağım.
Ne oldu oğlum?
Hı? Martı arabamı istiyor.
Martı sadece gaklıyor oğlum.
Hayır anne, benden bir şey istiyor.
Bir parça simit istiyor olabilir.
Simidimi paylaşabilirim.
İşte bu harika olur. Yak! Simit!
<laughs>